Bizim bayrağımıza el uzatanlara bu güzel Gaziantep'ten, Gaziler kentinden tekrar haykırıyoruz. Yaptığınız şey yanlış. Bu millet bayrağı indirmeyi bırak, yan bakanı affetmez. Hiç kimse bayrağımıza yan bakamaz, yanlış yapamaz. Bu Gaziantep'ten, Gaziler Meydanı'na haykırıyorum. Herkes adamına sahip çıksın. Eğer çıkmazsanız o el kırılır. Bu memleket, bu memleket çok büyük risk alarak terörsüz Türkiye hikayesini yazmaya başladı. Bölgemizde işsizlik olmasın, sorun olmasın, ekonomi büyüsün, refah artsın diyerek yeri geldiğinde sabrederek, yeri geldiğinde aman ha bir daha kan akmasın diye yutkunarak büyük adımlar attık. İstiyoruz ki Türkiye'mizde de, bölgemiz Suriye'de de, Irak'ta da, İran'da da huzur olsun. Bölge tüm terörsüzlükle beraber anılsın, büyüsün istiyoruz. O yüzden yanlış yapanlara dur deme görevimiz var. Yanlış yapmakta ısrar edenlere de haddini bildirme görevimiz var. Sakın ha bir daha bu Gazi kentinden haykırıyorum. Terörsüz Türkiye'ye zarar veren kim varsa altında kalır. Bizim bir daha bu memlekette geri dönerek terörle uğraşma derdimiz yok. Gaziantep'ten İstanbul bin yüz kilometre, Halep yüz on kilometre, Ankara sekiz yüz kilometre ama Şam dört yüz kilometre. Ne yaptığımızı biliyoruz. Avrupa başta bazı emperyal ülkeler için bir rüya olan bölgemizde terör devletinin kurulmayacağını yıllarca söylemiştik. Israr ettik, çalıştık, ittifakımız adım attı, risk aldı ve geldiğimiz yerde artık o rüyanın bittiğini, tuzla buz olduğunu tüm dünya görmüş oldu. Özetle buralar arsa değil, vatandır tüm dünyaya bir daha göstermiş olduk. Güçlü olmak zorundayız. Beraber olmak zorundayız. Kavga etmeden bu bayrağın altında beraber yaşamak zorundayız. Güçlü olmayanların, geleceğe yatırım yapmayanların, geçmişi unutanların nasıl bedel ödediğini hep beraber görüyoruz. yüz altı yıl önce Şehit Kamil'in ruhu neyse bugün şu alandaki arkadaşlarımızın hepsinin ruhu o ruhtur diye düşünüyorum. Yeri geldiğinde şehit olmaya, gazi olmaya hazır milyonlar var diye haykırmak istiyorum.